Herkese selam arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Birce Akalay bildiğimiz gibi Son Yaz dizisinin yeni sezon kadrosuna dahil oldu. Çekimler başladı. Birce Akalay'ın Son Yaz dizisinden ilk kareleri çıktı bile. Bu ilk kareleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Birce Akalay ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.